Artrozun aşamaları radyografiye göre görüntülenir. İlk aşama, belirli bir eklemde periyodik ağrı. Eklemi çevreleyen kas tonusunun artması gibi semptomların eşlik ettiği hafif bir incelme veya normal bir kıkırdak dokusu tabakasıdır. İkinci aşama, eklem boşluğunun daralması. Eklem yüzeyinin belirgin bir ihlalidir. Bu aşamada, sabahları zaten belirgin bir ağrı ve eklemlerde olası sertlik olacaktır. Hangi eklemin etkilendiğine bağlı olarak sıklıkla hastanın statik duruşunda bir değişiklik eşlik eder. Üçüncü aşama, eklemin kıkırdak yüzeyi neredeyse yok edilir. Resimde eklem boşluğundaki osteofitler, kemik büyümeleri de not edilecektir. Bu aşamaya şiddetli ağrı, eklemlerde hareketlilikte belirgin bir azalma, eklemi çevreleyen kaslarda belirgin atrofi eşlik eder. Bir patoloji olarak artroz, polietiyolojik bir yapıya sahiptir, yani bir takım faktörlerden kaynaklanabilir. Bu fazla kilolu ve hareketsiz bir yaşam tarzıdır. Hipodinami, eklemin sinovial sıvısının eklemi besleyen sıvıdır azalmasına yol açar. Eklemi çevreleyen ve çerçeve görevi gören kasların zayıflamasına, kilo alımına yol açar ve bu da bir yük olarak eklemlere ek baskı uygular. Eklemleriniz. Ayrıca hipodinamik bir yaşam tarzıyla kişi el becerisini ve koordinasyonunu kaybeder, bu da örneğin evde ve işte yaralanmalara yol açar. İkinci neden ise dengesiz beslenme ve diyette suyun yetersiz olması olabilir. Ayrıca daha spesifik nedenler de vardır: endokrin bozuklukları, karaciğer patolojileri, kolajenin genetik kusurları, kötü alışkanlıklar, yaralanmalar. Artroz için ana tanı yöntemleri röntgen ve MRI'dır. Röntgen daha hızlı ve daha ekonomik bir yöntemdir. Kalça ve diz eklemlerindeki değişiklikleri oldukça doğru bir şekilde teşhis eder. MR ise belirli doktor becerileri ve koşulları gerektiren, örneğin, ameliyat sonrası metal yapıların olmaması ve epilepsi, klostrofobi ve benzeri tanıların olmaması daha doğru ve uygun maliyetli bir yöntemdir. Tedaviye gelince, her şey birçok faktöre bağlı olacaktır. Hastanın yaşı, kilosu ve hastalığın evresi belirleyicidir. Hastanın yaşı bize vücudun kaynağı hakkında bilgi verir. Ve eğer genç bir sporcuda 3. derece artroz teşhisi konulursa, konservatif yöntemlerle yaşam kalitesini önemli ölçüde iyileştirme şansı yüksektir. Ancak bu daha olgun bir hasta ise protez öncelikli olacaktır. Çoğu durumda, 1. ve 2. derece artroz, karmaşık teşhisler dışında konservatif olarak tedavi edilir. Ayrıca tedavi seçiminde eşlik eden kronik hastalıklar da dikkate alınır, diyabet, hipertansiyon ve diğerleri. Konservatif tedavi yöntemleri arasında fizyoterapi yöntemleri ve farmakolojik yöntemler birbirinden ayrılmaktadır. Farmakolojik araçlar arasında steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, hormonal antiinflamatuar ilaçlar ve kas gevşeticiler, merkezi sinir sistemi aracılığıyla kas tonusunu azaltan ve böylece işlevlerini iyileştiren ilaçlar yer alır.
Fizyoterapi yöntemleri arasında elektroterapi, tıbbi preparatlarla elektroforez ve diğerleri bulunur. Kaslarda ve tendonlarda metabolik süreçleri de uyaran ultrason terapisi veya fonoforez. İlaçları dokulara iletir. Motor rehabilitasyon yöntemleri ayrı ayrı ayırt edilebilir. Klasik olarak kas sistemi 4 aşamada onarılır. Statik hareketlerin birinci aşaması, tek pozisyonda hareket. İkinci aşama kısmi kas kasılmalarının aşamasıdır. Üçüncü aşama dinamik hareketlerin aşaması, yaralı uzuvun tamamen bükülmesi. Dördüncü aşama pliometri, atlama, karmaşık koordinasyon hareketleri. Birçok hasta için hareketin kas-iskelet sistemini en iyi tedavi ettiği gerçeğini anlamak zordur. Ayrıca kinezyoterapi tutarlılık ve belli bir süre gerektirir. Artrozu önlemek için yeterli bir hareket rejimini, su elektrolit dengesini korumanız, yeterli miktarda su içmeniz ve normalleştirilmiş bir vücut kitle indeksini korumanız. Yani boyunuza göre sağlıklı bir kiloyu korumanız gerekir. Ve unutmayın, en iyi tedavi önlem almaktır, sağlıklı kalın.